Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah nasip ederse bu videomuzda tasavvuf kültüründe müstehcenlik mevzusu üzerine duracağız ve El İbriz örneğini vereceğiz size. Neden bu konuyu inceliyoruz? Bunun iki sebebi var. Birincisi e, tasavvuf e, düşüncesi zannettiğimiz gibi İslam'ın özüdür, kendisidir, ruhudur, İslam'ın ahlak anlayışını yansıtır e, sloganlarına, söylemlerine, bu inanışa bir reddiye olsun diye, bunun böyle olmadığını ortaya koymak için. İkincisi, bugün tarikatlarda, cemaatlerde, bazı yurt, yurtlarda, ne bileyim işte tarikat kökenli, sufi meşrep olan yerlerde görülen bazı ahlaksız eylemlerin sadece göründüğüyle sınırlı olmadığını, onların ana eserlerinde, ciddi kaynaklarında zaten bu tür sapkınlıkların var olduğunu, bunu ortaya koymak için bu e, videoyu çekmeye karar verdik. Bu programı yapacağız inşallah. Şunu anlatmak istiyoruz. Tasavvuf kültürü içerisinde yer alan müstehcenlik, yani sadece cinsellik üzerine konuşmak değil. Cinsellik üzerine konuşmak yanlış bir şey değil. Konuşursunuz tabii ki. Lazım olduğu zaman, konusu açıldığı zaman mahrem konularda uzmanlarının eşliğinde e, istenilen bilgi kadar e, gündeme getirilip konuşulmalı. Bunda bir problem yok. Problem şu ki bu işin taciz boyutuna ulaşan, cinsel ahlaksızlık boyutuna ulaşan, İslam ahlakıyla, İslam dininin ahlaki öğretileriyle ve prensipleriyle bağdaşmayan noktaya varmış olması ve bunun da İslam ahlakını en iyi temsil ettiklerini iddia eden Sufiler tarafından yayılıyor olması. Bu kötü. Bugün herhangi bir kitapçıda rahatlıkla bulabileceğiniz en ciddi Sufi eserlerin içerisinde bile cinsel ahlaksızlığa, bakın cinselliğe demiyorum, cinsellik olur, o konuşulur, konusu açılır, konuşulur. Cinsel ahlaksızlığa varan, e, asla kabul edemeyeceğimiz, toplumumuzun, kültürümüzün asla bağdaşamayacağı ve barışamayacağı ifadeler vardır. Bunları lütfen gizlemeye çalışmayalım. Tasavvuf İslam'ın özü, İslam dininin aslı, esası, asıl kimliği neden olamaz sorusunun cevabını bu videoda göreceksiniz. Ben burada El İbriz kitabından örnekler vereceğim ama başka kitaplardan da başka e, örnekler bulabilirsiniz. Çok sayıda İslam ahlakıyla örtüşmeyen, Kur'an-ı Kerim'in ahlaki esaslarıyla çatışma içerisinde olan, Muhammed Aleyhisselam görseydi bu benim tebliğ ettiğim din değil diyeceği türden edepsizlikler ve aşırılıklar ne yazık ki tasavvuf dünyamızda çok yaygındır. Göze batmasa da, konuşulmasa da, sümen altı edilse de, gündeme getirilmese de bunlar vardır arkadaşlar. Ve kendi zihniyetimizi, kendi kültürümüzü, kendi kimliğimizi bu türlü ahlaki yapımızla bağdaşmayan iğrenç öğelerden arındırmadığımız sürece Cenab-ı Allah'tan istediğimiz yardım gelmeyecektir. İsterseniz örnekler üzerinden gidelim ve mevzuyu daha da netleştirelim. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz kitap, kitabın yazarı Seyyid Ahmet bin Mübarek. Bu Abdülaziz Debbağ'ın, Abdülaziz Debbağ'ın mürididir.
Abdülaziz Debbağ'ın müridi Seyyid Ahmet onun hakkındaki kerametleri derlediği bir kitap yazmıştı ve bu kitabın adı El İbriz'dir. Rahatlıkla bulabilirsiniz bunu her yerden. Kurcaladığınız zaman, araştırdığınız zaman El İbriz isimli kitaba denk gelebilirsiniz. Dergahlarda vardır, kitapçılarda vardır, nadir kitapta vardır. Her yerde bulabilirsiniz. Çok yaygın bir kitaptır. Burada bize öyle şeyler anlatıyor ki ya bu nasıl İslam'la bağdaşacak diye kendi kendinize sorma gereği duyuyorsunuz. İsterseniz yüzlerce hurafe örneği içerisinden biz sadece konumuzla alakalı olan kısmına bir de değinelim, bir giriş yapalım. Bakın arkadaşlar, ilk kerametimiz neymiş? Burada bakın Ahmet ne diyor? Bir gün Şeyh Hazretlerini ziyarete gittim. Hanımlarından biri hamile bulunuyordu. Durumu şeyhime arz ettiğimde buyurdu ki, hanımın bir oğlan çocuğu doğuracak. İsmi de Ahmet olacaktır. Dönüp eve geldiğimde Şeyh Hazretlerinin buyurduğunu hanıma naklettim. Doğum günü buyurduğu gibi hanımın bir erkek çocuk dünyaya getirdi. İsmini de Ahmet koydular. İkinci karım da, ikinci karım bu durumdan biraz kıskanır oldu. Kucağından emzir, kucağından emzirdiği bir kız çocuğu bulunuyordu. Henüz vakti gelmeden onu sütten kesti. Maksadı bir erkek çocuğa hamile kalmaktı. Çok geçmeden hamile kaldı. Ben onun tekrar kız doğuracağını tahmin ediyordum. Bu arada şeyhimin ziyaretine gittim. Durumu ona arz ettiğimde buyurdu ki ikinci hanımın yalan söylüyor, hamile değildir. Bunun üzerine eve döndüm. Durumu hanıma anlattığımda Şeyh Hazretleri doğru söylemiştir. Ben cidden hamile falan değilim diyerek itirafta bulundu. Aradan üç ay geçti. Bir zaman geçtikten sonra Şeyh Hazretlerini ziyarete gittim. Hanımın hamile kaldı mı? Şeyh sormuş. Efendim bilemiyorum diye cevap verdim. Hanımın on beş gündür hamile bulunuyor. İnşallah o da erkek çocuk doğuracaktır. Çocuk dediğim gibi erkek olursa ona benim ismimi koy. Çünkü o çocuk ruhi yapısı itibariyle daha çok bana benzer inşallah. Ne alakası varsa. Buyurdu. Eve döndüğünde durumu hanımıma anlattım. Çok e, hem de çok çok hem çok sevindi. Günü gelince şeyhimin buyurduğu gibi bir erkek evlat doğurdu. Dış görünüşüyle de Şeyh Hazretlerine benziyordu. Başka bir keşfim. Birinci hanımım tekrar hamile kaldı. Şeyh Hazretlerini ziyarete gittiğimde durumu arz ettim. Buyurdu ki bu kez kız çocuk doğuracaktır. İsmini benim annemin isminden koyun. Doğum günü şeyhin buyurduğu gibi hanımın bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Şeyh Hazretleri'nin annesinin ismini ona koyduk. Buraya kadar masum olabilir. Zaten bu işler böyle masum başlar. Yani Şeyh Hazretleri e, müridinin karısının hamile olup olmamasıyla, hangi çocukları doğurup doğurmamasıyla, çocukların kime benzeyeceğiyle, isimlerinin ne olacağıyla neden bu kadar ilgileniyor? Bu ayrı bir muamma. Şimdi çıtayı biraz yükseltelim isterseniz. Şeyh Hazretleri'nin diğer keşifleri. Şeyh Hazretleri'nin diğer keşifleri. Bakalım neleri keşfetmiş.
Bir gece hanımlarımdan biriyle baş başa kaldım. Arkadaşlar ben burada okuyorum bunları. Siz sayfanın sol ve sağ taraflarında sayfa numaralarını görüyorsunuz zaten. Onları ayrıca zikretme gereği duymuyorum. El İbriz kitabının birinci cildini okuyoruz bu arada. Bir gece hanımlarından biriyle baş başa kaldım. Onunla oynaşırken utanç yerine baktım. Aradan birkaç gün geçtikten sonra Şeyh Hazretlerini ziyarete gittiğimde huzurunda birçok ilim adamları bulunuyordu. Onlara dönerek sordu. Ey din alimleri! Kadının utanç yerine bakmak hakkında ne dersiniz? Ben hemen cevap verdim. Efendim dedim. Bu konuda alimlerin dediğini ben de aynen söylerim. Halbuki Şeyh Hazretleri ile aramızda iki merhale gibi uzun bir mesafe bulunuyordu. Bunun üzerine sordu. Peki ya sen hiç bakar mısın? Bu şeyhi niye bu kadar ilgilendiriyor? Müridinin karısıyla özel hayatı şeyhin niye bu kadar ilgilendiriyor? Hayır dedim. Meğer ki unutmuş olmayayım. Evet. Falan geceye kadar öyle ama o gece buyurunca utandım. Yaptığımı hatırladım. Sonra şöyle uyarıda bulundu. Kabe'ye yönelip bakan yüzünü o gibi şeylere çevirip bakma inşallah. E sen de Kabe'ye dönen yüzünü başkasının özel hayatına çevirip bakma inşallah. Bir gece iki hanımım aynı odada bulunuyordu. Bu bir mazeretten dolayı olmuştu. Onlardan her biri ayrı bir yatağa uzanıp yattı. Ben de başka bir yatağa uzandım. Odamızda bir dördüncü yatak daha bulunuyordu. O boş kaldı. Sonra hanımlarından biriyle yatmak istedim. Diğerinin uyuduğunu zannediyordum. Bir müddet sonra diğer hanımla yatmayı uygun buldum. Ve yanında yattığım diğer hanımın artık uyuduğunu sanıyordum. Geceyi böylece geçirdikten sonra şeyhimin ziyaretine gittim. Aramızdaki mesafe çok uzak da olsa sık sık ziyaretlerimi yerine getiriyordum. Beni görünce hafif tebessüm ederek şöyle buyurdu. İki karıyı bir odada bir araya getirip ikisiyle cinsi yakınlıkta bulunan kimse hakkında ne dersin? Beni kastettiğini anladım ve cevap verdim. Efendim, bunu nasıl bildiniz? Ya dördüncü boş yatakta kim yattı? Bu da dördüncü yataktaymış. Diye sordu. Bunun üzerine dedim ki efendim ben onların uyuduğunu zannederek öyle yaptım. Hayır, hiçbiri uyumadı. Böyle yapman doğru değildir. Kaldı ki uyanık olduğu zaman. Yani uyanık olduğu zaman hiç uygun değildir. O halde bundan böyle buyurduğunuz gibi hareket edeceğim ve bu yaptığım düzensizlikten dolayı Allah'a tövbe edeceğim diyerek duasını talep ettim. Affedersiniz ama adamın suratına tükürmesi gerekir. Ya müridin özel yaşantısı, hangi karısıyla ne zaman yatıp yatmadığı, mahrem hayatı şeyhi niye bu kadar ilgilendiriyor? Bakın arkadaşlar, bu türlü kerametler yoluyla, yani sözde kerametler yoluyla, keşifler yoluyla başlık neydi? Şeyhimin keşifleri. Ya siz keşfedecek başka bir şey bulamadınız mı? Gidin enkaz altındaki insanları keşfedin. Gidin denizlerin altındaki petrolleri keşfedin. Gidin madenleri keşfedin. Gidin İslam düşmanlarının, emperyalistlerin, iblis kılıklı heriflerin Müslümanlar aleyhine oynamış olduğu oyunları deşifre edin. Onları tespit edin. Müslümanları uyandırın, haber verin. Yani keşfedecek başka bir şey kalmadı da adam hangi karısıyla ne zaman yattı? Bu, buna mı sıra geldi? Bu mu yani derdiniz? Arkadaşlar bu türlü olaylar Ne yazık ki tasavvuf zihniyetinde yani en mahrem konuları bile ulu orta konuşmayı ve fiiliyata dökülmeyi normalleştiriyor. Yani bu kadar rahat bir şekilde bir başkasının karısı hakkında konuşursanız e, elbette ki bunun ucu bambaşka yerlere gidecektir ve gitmiştir de. Biraz sonra göreceksiniz zaten. Hani olmadık şeyler ortaya çıkıyor. Akla hayale gelmedik şeyler ortaya çıkıyor. Allah'tan inşallah maşallah diyerek tövbeden şundan bundan bahsederek araya bir Allah Muhammed Kur'an ayeti sıkıştırarak yapmış oldukları rezillikleri İslam ahlakına uygunmuş gibi gösteriyorlar ve bir de utanmadan tasavvuf İslam ahlakının özüdür diyebiliyorlar. Ne alakası var Allah aşkına? Emin olun şeytan bile bu kadar karaktersiz ve ahlaksız değildir. Devam edelim arkadaşlar. Başka bir kerametinden bahsediyor. Adamın kerametleri bitmiyor ki. Şeyhimi ziyarete gittiğimde evinin odalarından birinde beni yanına alıp oturduk. Sohbetimiz hayli devam etti ve uyku vakti gelmiş oldu. Bana uyu dedi ve kendisi ayrılıp başka odaya gitti. Ben de elbisemi çıkardım ve sırt üstü uzandım. Yatağımda bir elin beni gıdıkladığını hissettim. E, taciz. Güldüm. O da güldü. Fakat odamda hiç kimse yoktu. Şeyhimin odası alt katta bulunuyordu. Gülme sesinden o elin ona ait olduğunu anladım. Şeyh tarafından taciz edilen bir mürit. Buyurun arkadaşlar. Buyurun. Yani tarikatlardaki eşcinsel, pedofilik hikayelerin temelleri işte bunlar. Bu nereye varacak bu iş? Önce cinselliği konuşacaksın. Seni hiç ilgilendirmeyecek şekliyle konuşacaksın. Sonra özel odasına çekilmiş, yatacak, soyunmuş müridiyle müridini elleyeceksin, gıdıklayacaksın, affedersiniz ifadeler kendilerine ait. Ben diyor elin ona ait olduğunu anladım diyor. Kendisinin taciz edilmesinden de bayağı da mutlu. Hiç bunlar İslam ahlakıyla bağdaşır mı, bağdaşmaz mı umurunda bile değil. Hadi diyelim ki bu adam gerçekten sapık. Yani o dönemin şartları içerisinde sapık. E tamam da bu kitap yüzyıllardan beri günümüze nasıl geldi? Bir tane tarikatçı şucu bucu sorgulamıyor mu bu kitapları? Bu kitapların İslam ahlakıyla uygun ne taraf var Allah aşkına? Bakın şurada ne yazıyor? El İbriz, El İbriz son, som altın demektir. Şeriat, tarikat, marifet, hakikat. Tasavvuf tam da bunlardan oluşur. Gerçek tasavvuf budur arkadaşlar. Tasavvufun gerçeği budur. Siz güzelim İslam ahlakını bir kenara bırakırsanız, nefis tezkiyesi için, insanın olgunluk mertebelerine ulaşabilmesi için, insanın ahlaklı, edepli, ciddi, olgun bir noktaya gelebilmesi için Kur'an-ı Kerim'in belirlemiş olduğu ölçüleri bırakır da Sufilerin kitaplarını kendinize rehber edinirseniz, ondan sonra çok anormal bir şekilde sapıklık normalleşiyor. Normalleşmeyi de geçtim. Yani kendisine taciz edilen bundan memnun hale geliyor. Bakın adam güldüm, o da güldü, ben de güldüm, sorun yok diyor. Hani mesele birinin birini taciz etmesinden öte bu tacizler normalleşiyor. Korkunç şeyler. Bunlara sadece basit erotik hikayeler diye bakmayın lütfen. Bunun arka planında ve ileriye dönük olarak düşündüğümüzde Bir yığın sapıklığın, bir yığın ahlaksızlığın, bir yığın cinsel istismarın, bir yığın pedofili hikayesinin, bir yığın eşcinsel hikayesinin temelleri atılıyor burada. Mesele bir tane sapığın erotik hikayeleri falan değil. Etrafta mesela çok özür dilerim, pornografik yayın yapan işte yazılı görsel neşriyat var. Bu onlardan birisi olsaydı buraya taşımayacaktım. Sapık her zaman var zaten. Ama bunu İslam adına yapması, tasavvuf budur, hakikat budur, şeriat budur, tarikat budur demesi beni rahatsız ediyor. Ve diğer samimi tarikatçı arkadaşların da, sufilerin de, müritlerin de Allah rızası için rahatsız olmaları lazım. Bu insanlar yüzünden insanlar tarikatlardan kaçar hale geldiler. Yıllar içerisinde bir yığın hurafe, şirk, rezillik, ahlaksızlık, cinsel istismar vesaire üst üste bindi ve insanlar tasavvuf ve tarikat denince artık kaçıyorlar. Biraz da tasavvufçular, tarikatçılar neden hor görüldüklerinin sorusunu kendilerine bir sorsunlar, bir aynanın karşısına bir geçsinler. Ya bizim eserlerimizde, kitaplarımızda, kültürlerimizde neler var ki insanlar niçin bizi istemiyorlar, bir kendilerine bir sorsunlar. Ben çok da girmek istemiyorum o konuya da. Solcu cenah sağcı cenahı tenkit eder. İşte muhafazakar zümreler işte niçin bize bu kadar hücumla saldırıyorsunuz, hücum ediyorsunuz, bizi niçin rencide ediyorsunuz diye soruyorlarsa e, sorulmayacak gibi mi yani? Bu zihniyetten beslenen dergahlara, yurtlara çocuklarını nasıl yollayalım? Neyle karşılaşacağını nereden bilelim? İnanılır gibi değil arkadaşlar. Çok rezil şeyler ama bunlar yaşanıyor maalesef. Bunlar oluyor maalesef. Allah-u Teala acısın bize. Biz hiç kendimize acımıyoruz. Devam edelim. Bakın. Bir kadınla evlenmek istiyordum. Fakat kadın hakkında hiçbir bilgim yoktu. Normal. Durumu şeyhime arz ettim. Bu da normal. Fikir alışverişinde bulunuyorsun. Zaten böyle normal normal başlıyor. Hani giriş kısımları hep akla, mantığa, vicdana uygun şeyler. E ne var yani? Adam şeyhine bir danış. Gayet tabii hiçbir sorun yoktur. Ama o kadın hakkında bana öyle şeyler anlattı ki onları ancak Allah ve Allah'ın bildirdiği veli kulları bilebilirdi. Bakınız. Kadını zaten dışarıdan görüyor. Akrabası, çevresi, şusu busu soruşturduğu zaman bir takım bilgilere ulaşabilir. Ama kadında öyle özellikler var ki bunu yalnız şeyhi biliyor. Ne demek şimdi bu? Bir de oradaki mevzuya, yani burada yalnız şeyhin bilir dediği şeylere bir de şunu ekliyor. Allah'ın bildirdiği veli kulları. Demek ki bu ahlaksız kerameti Allah yapıyor. Yani Cenab-ı Allah en mahrem bilgilerini Şeyh Efendi'ye sızdırıyormuş. Adam bunu anlatıyor burada. Şeyi ispat edebilmek için, bu ahlaksız rezil şeyi ispat edebilmek için Allah'ın adını kullanıyor. Şimdi göreceksiniz devamında nelerin olduğunu. Bakalım Allah ne bildirmiş. Bakalım. Evlendiğimde şeyhimin bahsettiği bütün sıfatları gördüm. Ve subhanallah. Nasıl oluyor bu? Ancak evlendiğinde bir kadın sana helal olur, bir adam karı koca birbirine helal ilişki olur. Daha önce görmediğini görürsün. Ama şeyh senden önce nasıl görebiliyor? Ve ne gördü?
Düşünsenize, dışarıdan dış elbisesiyle normal sosyal hayatta görüyor ama diyor ki şeyhimin bana anlattıkları var ki ben ancak onları evlendikten sonra görebilirim. Demek ki senin şeyhin bu kadınla evlenmeden önce senin görmediğin her şeyi görmüş. Ve ona Allah haber vermiş. Rezalete bakar mısın? Ancak zifaf gecesi ilk ilişkiye girdiğin gece her neyse artık nasıl ilişki kurduysan, ne yaptıysan artık eşinle bizi ilgilendirmiyor o tarafı. Ama sen diyorsun ki öyle şeyler gördüm ki ancak diyor bunu Allah haber verebilir. Allah da şeyhe haber vermiş. Devam edelim. Şeyhin bir ara, bakın rezalet burada da sınırlıdır. Burada da bitmiyor. Şeyhin bir ara bana zifaf gecesi ben yanınızda olurum buyurdu. Ne işin var senin orada? Bunu nasıl bilebilirim diye sorduğumda sana bir alamet bırakırım diye cevap verdi. Senin ne işin var diye sormuyor. O da memnun. Nasıl öğrenebilirim diye soruyor. Zifaf gecesi bir ara evlendiğim hanımın burnundan fazla da kan aktığını gördüm. Sebebini sorduğumda yanlışlıkla sen burnuma vurdun da ondan diye cevap verdi. O zaman bu işi şeyhimin ruhaniyetini yaptığını anladım ama sebebini idrak edemedim. Sen de zaten idrak olsa, kafa olsa, sen de al bir şey beyin olsa, zeka olsa, ahlak, mantık diye, din, iman diye bir şey olsa bu adamın burada ne işi var diye sorarsın. Sebebini idrak edemedim diyor. Tabii idrak edemezsin. Beynin o zeka seviyenin yerlerde sürünecek ki senin şeyhin, eşinin senin görmediğin noktalarını bile görecek ve sen buna kerametle inanacaksın. Devam edelim. Ziyaretine gittiğimde olup bitenleri kendisine anlattım. Evet dedi. Eğer kadının o gece burnundan kan akıtılmasaydı beyin kanaması geçirip hastalanacaktı. E sen kadını tedavi etmek için özel mahrem anını mı bekledin? Madem böyle bir kerametin vardı, madem bunu biliyordun, niçin en baştan söylemedin? Her türlü soruyu sorabiliriz burada. Çok şey sorabiliriz. Devam edelim. Çünkü hem uzak bir yerden hem de soğuk bir havada gelmiş, çok yorulmuştu. Sen bu kadının her şeyini nereden biliyorsun? Nereye gidip nereye gitmediği. Kocasından önce en mahrem yerlerini bile biliyor. Tasavvuf ahlakı bu arkadaşlar. Sufiler kusura bakmasınlar. Bu kitapları siz yayıyorsunuz, siz basıyorsunuz, siz pazarlıyorsunuz, siz Türkçe'ye çeviriyorsunuz. Bu kitapları siz servis ediyorsunuz. Siz bunlardan vaazlar veriyorsunuz. Sizin dergahlarınızda bunlardan var. Bunların tamamı yüzde yüz sufi yapımı kitaplar. O zaman okumuyorsunuz siz. İçinde ne var ne yok, ne anlatıyor bu iğrenç bir şey. Bakın bu kitabı kim tercüme etmiş? Oraya bakalım. Bakın bu kitabı tercüme eden Celal Yıldırım, Afyon müftüsü. Koskoca müftü bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılının Aralık ayında İzmir'de bunu tercüme etmiş. E şimdi otuz yıldan beri, kırk yıldan beri bu zihniyetle yetişen insanların bu zihniyetle yetişen insanların neler neler yapabileceklerini bir düşünün arkadaşlar. Yani nelere nelere evrilebileceği, bu işin nerelere evrilebileceğini bir düşünün lütfen. Yazık günah ya. İnsanları, insanları olmadık şeylere yönlendiriyorlar. Ondan sonra da efendim e ne yapalım? E işte bizi kimse sevmiyor, bizi kimse istemiyor. Sen neden birileri istesin ki? Sen neden birileri istesin ki? Sen neden birileri senden razı olsun ki? Bakın tercüme Celal Yıldırım, otuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz İzmir'de bunu tercüme etmiş. Allah bilir vatana millete çok hayırlı bir iş yaptım diye de mutlu olmuştur. Kitabın içerisinde ne var? Baştan aşağı müstehcenlik. Baştan aşağı bir de bu kitabı tercüme ettiği için hamd alemlerin Rabbi olan Allah'ın üzerine Allah'a olsun diyor. Allah'a hamd ediyor. Bu böyle bir sapıklığı ümmetin içerisinde yaydığı için. Senin bunu tenkit etmen gerekirdi. Eleştirmen gerekirdi. Böyle şey olur mu demen gerekirdi. Bu kitaptaki anlatılanlar sonuçta mürit şeyhinin, şeyhinden derliyor. Şeyh kendi bu kitabı yazmamış. Adına derlenmiş. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Siz bu kitabı ister şeyh adına derleyin, ister başkası başka adına yazsın. Hatta şeyh mezarından çıksın gelsin desin ki Abdülaziz Debbağ, burada yazanların benimle hiçbir alakası yoktur dese bile yüzyıllardan beri bunun yayılmasına, böyle sapkınlıkların yayılmasına, tercüme edilmesine siz e, sebep olduğunuz için yine suçlusunuz. Adamın alakası yoksa niye bunları iftira olarak attın? Varsa o zaman bu rezillikleri niçin sahipleniyorsun? Yani iki şey ortaya çıkıyor. Bize şöyle itiraz ediyorlar. Ya ya adamın alakası yoksa niye tercüme ettin o zaman? O zaman niye kendi şeyini iftira atıyorsun? Bak alakası yokmuş adamın. Hem tercüme edeceksiniz, parasını cebine indireceksiniz. İnsanları kandırıp aldatacaksınız. Ondan sonra bir alakası yoktur diyeceksiniz. Kenara çekeceksiniz. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Böyle bir şey kabul edemeyiz. Yani aziz dostlar, gördüğünüz gibi nereden tutsanız dökülen çok tuhaf bir şey. Daha bu konu üzerine söyleyeceğimiz çok şey var. Bu konu üzerine gideceğiz. Bu, bu kitabın başka bölümlerini de inceleyeceğiz. Şimdilik bu kadarla iktifa edelim. Allah nasip ederse bir sonraki videoda değineceğiz. Ee, söylemek, e, söylemek istediğim şuydu. Yani sufi kültür masum değildir. Sufi kültür masum değildir. İslam ahlakını temsil ediyor hiç değildir. İslam diniyle, Kur'an-ı Kerim'le en bağdaşması mümkün olmayan cinsel sapkınlıklar bu kitapların içerisinde vardır. Hala da basımı, dağıtımı yapılmaktadır. Bunları deşifre etmek, halkımızı uyarmak, gençliğimizi, gerçek İslam bu değil arkadaşlar. Bak bizi bunu söylemeye mecbur bırakıyorlar. Buna karşı uyarmak zorundayız. Aziz dostlar, sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.